İzlanda doğal güzellikleriyle dolu bir ülke olarak dikkat çeker. Bu ülke hem volkanik aktiviteleri hem de muhteşem şelaleleri ile ünlüdür. Ayrıca İzlanda'nın kuzey ışıkları her kış binlerce turisti kendine çekerken, yerel mimarisi de birçok insanın ilgisini çeken bir yönüdür. Ülkenin etkileyici buzulları ve sıra dışı siyah kumlu plajları, İzlanda'nın doğal çeşitliliğine katkıda bulunur ve ziyaretçilerin hayran kalmasını sağlar. İzlanda'nın sıcak su kaynakları doğal kaplıcaları ile ünlü olup Reykjavik'teki ikonik yapılar da şehrin görünümüne renk katar. Gullfoss Şelalesi'nin muhteşem manzarası ve İzlanda'nın yerel atları bu ülkenin eşsiz doğasına dair daha fazla keşif sunar. Volkanik patlamalar ve fiyortlar. İzlanda'nın doğal gücünü ve denizle olan bağlantısını simgeleyen etkileyici unsurlar arasında yer alır. İzlanda'nın geleneksel yemekleri ve doğa yürüyüşü yapan turistlerin keyifli anları bu